Tuşpa, Van Ovası'nın ortasında sıra dışı bir kayalık, 100 metre yüksekliğinde, 1350 metre uzunluğunda, çok da dar, 70 metre, bazen en geniş alanlı, yani dip ölçüsünü şey yaparsak 270 metre falan genişliğinde. Burayı niye seçer ki biri kent inşa etmek için? Tarihsel kayıtlara baktığımızda, Orta Çağ metinlerine baktığımızda gerçekten buranın manevi bir yer seçiminde her zaman bir mantık aramamak gerekiyor. Yani bazı insanlar için, bazı toplumlar için bazı alanların manevi anlamı ve değeri olabiliyor. Tam bilemiyoruz tabii. İlk yer seçimi için söylüyorum. Sonra tabii ki bu mekan bağlantısı, mekanla kurduğunuz duygusal ilişkiler, memleket kavramı gibi şeyler kenti kurduktan sonra zaten oluşan şeyler. Kendi topraklarına bağlılık. Ama Urartu niye böyle bir yeri seçti? Çünkü Urartu'nun sonra inşa edeceği kentler hiç böyle olmayacaktır. Yani ovanın ortasında çok savunmasız bir kayalık üzerine binalarını inşa etti. Ama şöyle diyelim, yani bu birinci Sarduri niye burayı seçti? Ben şeye bakarım hep, Moses'ın Orta Çağ tarihçisi milattan sonra 5. yüzyıl, bazı kaynaklara göre 7. 8. yüzyılda yaşadığı söyleniyor. Semiramis'i referans alarak belli ki Tuşpa'yı anlatıyor. Burada tabii Orta Çağ kaynaklarının bu eski çağ kaynaklarını nasıl deforme ettiğini de anlıyorsun. Semiramis aslında Asur kralı Adat'ın eşi, kraliçesi. 3. Adat Nirari'nin de annesi. 3. Adat Nirari zamanında tabii çok aktif oluyor. Meşhur işte hep Semiramis, Şamuramat ismi efsaneleri çok fazla konu oluyor. Moses da tabii bunu destekleyen önemli Ermeni kaynaklarından biri. Çok güzel anlatıyor aslında. Daha sonra Orta Çağ kaynaklarında hep böyle bu metnin değişik varyasyonlarını görmeye başlıyorsunuz. İşte ovaya giriyorsun, ovanın ortasında Moses'ın Semiramis'in niye Tuşpa'yı bir krali kent, bir saray yeri olarak tercih ettiğini anlatıyor. Şöyle diyor, işte ovaya yürüyor, bu kadar ılıman bir iklim, berrak sular, çok verimli topraklar, pek öyle olduğunu zannetmiyorum, çok verimli topraklar falan değil ama diyor ki ben burası serindir kardeşim, yaz aylarında ben gelirim ki öyle. Çünkü Mezopotamya düzlüklerin sıcağını falan düşünün. Yaz aylarında ben gelirim, burada kalırım, o yüzden bir saray inşa edeyim. O tepeyi görüyor, Tuşpa kayalığını görüyor. Kayalığı tabii Moses Semiramis'in ağzından yorumluyor ve diyor ki ben Mezopotamya'dan, Asur dünyasından en yetenekli ahşap işçilerini, taş işçilerini getirdim. 2000 vasıflı işçi getirdim ve birçok zanaatkar getirdim. Su kemerleri inşa ettim, kanallar inşa ettim ve bunun tepesine de bir saray inşa ettim. İşte bronzdan kapıları vardı, güçlü duvarları vardı ve renkli taşlarla yapılmış 2-3 katlı çok zarif bir saray inşa ettim. Mahalleleri geniş caddelere böldüm. Nehrin bir bölümünde parklar, bahçeler yaptım. Çiçek bahçeleri inşa ettim. Göle doğru akan sular, şelaleler falan filan, öyle inanılmaz <laughs> bir kent tarifi var tabii ama gerçekte böyle bir şey yok tabii.
Yani Tuşpa hiçbir zaman herhalde böyle ihya edilmemişti. Moses'ın anlattığı gibi. Tabii bu efsanenin abartılmış o da şeylerini görüyorsunuz, motiflerini görüyorsunuz ama Tuşba'ya ait en erken kayıt bu. Tuşba'yı tanımlayan ne kadar görkemli olduğunu. Bu önemli. Bence Tuşpa niye seçildi? Tuşpa savunma noktasında dezavantajlı bir yerdi. İşte bina yapmak için çok engebeliydi. Yukarı çıkmak için kazıda bile 1-2 saat tırmanmanız gerekiyor. Zor bir lojistiğini sağlamak, suyunu getirmek falan. Bina inşa etmek için hele Urartu'nun ilk yıllarında zor bir yerdi. Ama bu kayalık etkileyici. Gerçekten bugün de Van'a girdiğinizde Van Kalesi her taraftan sizi selamlar. Keza daha sonra İran kaynakları, bölgeyi ziyaret eden seyyahlar, herkes aslında bu güney yönünden bu kayalığın görkemini bize anlatmaya çalışırlar. Hissetmemizi sağlarlar. En iyisi de Evliya Çelebi'dir herhalde. Evliya Çelebi'nin anlatımı çok detaylıdır ve büyük oranda gerçektir. Abartı derken orada işte 600-800 tane mağaradan bahseder. Onlar bizim Urartu kaya mezarları, Urartu krallarının gömülmüş olduğu kaya mezarları. Ama güneyden baktığınızda gerçekten mağara gibi bir sürü boşluk görürsünüz. Belki onları saymıştır. Ama çok detaylı anlatılır. Aynen anlatılır ve bu Urartu eserlerinin, binaların sonra nasıl kullanıldığını, Osmanlı döneminde 17. yüzyılda nasıl kullanıldığını Evliya Çelebi bize çok güzel detaylı anlatıyor. Yani neft kuyu mezarı mesela neft deposu olarak kullanılıyor, tabakhane olarak kullanılıyor, işte yağ depoları olarak kullanılıyor. Gerçekten o mezar odaları bir şeyi depolamak için çok etkileyici binalar. Tuşba'nın böyle tarihsel bir güçlü, etkileyici bir anlatımı var, bir edebiyatı var yani. Biz bu kitapta bunu detaylı olarak da anlattık. Bir Bülent Genç hocamızla birlikte bu efsanelerde, seyyahlarda Tuşpa nasıl görülüyordu, Van Kalesi nasıl görülüyordu, gravürler ve fotoğraflarla anlatmaya çalıştık. Bu hikayeleri, bu motifleri de hep aralara yerleştirmeye çalıştık. Çünkü gördük ki herkes zaten Layard'dan tutun Schulz'a kadar herkes bir efsanenin peşinde Tuşba'ya geliyor. İşte ejderha efsaneleri, hazine efsaneleri, mağaralar, kapılar, bir sürekli etrafında dönen ve <laughs> daha 16. yüzyıldan itibaren definecilerin sürekli fantastik hikayeler ürettiği aynı zamanda mistik bir alan sanki. Belki Urartu da bundan etkilendi. Urartu ata kültü, atalarının bütün mezarlarını, Urartu'nun en geniş yazıt stoğunu, yazıt örneklerini burada görüyoruz. Urartu da öyle gördü çünkü çok büyümeye imkan vermeyen ve bence Van Gölü'nün sürekli yükselmelerinden etkilenen bir bölgeydi. Ama manevi ve bir ata kültü noktasında bir önemi vardı ve burayı ihya etmeye devam etti. Krallarını buraya gömmeye devam etti. Bu kırmızı yuvarlaklar bizim kazı alanlarımızı gösteriyor. Yaklaşık 95 hektarlık bir alan burası, gerçekten çok büyük bir alandı. Eski Van şehriyle birlikte Tuşpa arkeolojik depoziti çok geniş bir bölgeye yayılan ve Önemlisi Van kent merkezinin içinde yer alan, böyle kent arkeolojisi anlamında da önemli bir yerdi ve son kalkolitik belki ilk Tunç Çağ'dan günümüze kadar da kullanılan bir yerdi. O yüzden Van kentinin tarihsel sürecinin saptanması noktasında çok önemli. Van için de önemli bir değer Tuşpa. Ama her zaman söylüyorum, o kentte, modern Van'da o argümanların hiçbirini göremiyorsunuz. Yani Özcan'la konuşuyoruz. Tuşpa aslında diye bir ilçe var Van'da ama o ilçenin sınırlarında bile değil Tuşpa. Yani o kadar bir özensizlik var bir taraftan da. Yani ilçe adını Tuşpa'dan alıyor ama ilçenin idari sınırlarında Tuşpa yok. Tuşpa antik kenti o sınırlara dahil edilmemiş çünkü kimse yani düşünmemiş. Ama Urartu'nun başkenti, yani günümüzde bir kent için çok önemli bir değer. Yakın Doğu'nun 1. bin yılın belki en büyük bölgesel krallıklarından birinin başkenti ve bütün anıt yapılarının olduğu ve şehrin içinde hiçbir ulaşım sorunu olmadan rahatlıkla yürüyerek kentten gidip gelebileceğiniz bir lokasyon ve Urartu'nun en karakteristik mimari eserlerini görebileceğiniz, izleyebileceğiniz ayakta bir kale veya kent yerleşme. Artık bu tartışmalar dediğim gibi çok yapılıyor. Kent mi, şehir mi, kale mi? Dediğim gibi Kemalettin Hoca'nın bununla ilgili makaleleri var. Onları okursanız belki Urartu'nun bu kentleşme olgusunu daha iyi anlayabiliriz ama baştan söylediğim gibi hani Mezopotamya kentleri gibi değil. Çünkü kenti besleyecek bir nüfus da yok, bir altyapı olanağı da yok. Hep söylerim, 1950'lere kadar Erzurum, Van gibi büyük kentlerin nüfusu bile 30-40 bin, 50 bini aşmıyordu. Yani Doğu Anadolu'da kentleşme olanakları çok zayıf. Çünkü kenti besleyecek, yani Cumhuriyet döneminde bile kenti devlet eliyle destekleyecek bir kaynak diyelim, bir nüfus kaynağından tutun altyapıya kadar zor oluyor. O yüzden Urartu'da da böyle büyük kentler, işte kalabalık kentler falan filan beklememek gerekiyor. Keza Tuşpa en büyük kent, nüfusunun yakın zamandaki çalışmalarımızla toplam nüfusunun 12 bin civarında olabileceği, hatta Sitadel'de 500-600 kişi çalışanlar dışında yaşamış olabileceği yine doktor öğrencim Rıdvan Yıldız tarafından öneriliyor. Çünkü popülasyonu, demografiye falan baktığımızda bu çok da uzak rakamlar değil aslında. Kabul edilebilir rakamlar. Ortaçağ kaynaklarına baktığımızda zaten Urartu'daki nüfusun bu kadar olamayacağı çok açık bir şekilde veya yazılan çizilen kadar olamayacağı çok anlaşılıyor. Bence nüfus tahminlerimizi revize etmemiz gerektiğini düşünüyorum.